Şu an Tuna Alüminyum tesislerindeyiz. Sürekli bozulan kontaktörlerini mekanik sistemlerinden, işte sürekli bozulan termik şalterlerden kendi havalandırma sistemleri ve vinç sistemleri için soft starter özellikli yüksek akım koruma ve faz kaybı, faz dengesizliği gibi özellikler dolayısıyla Makea elektronik cihazlarını seçti. Şurada göründüğü gibi Tuna Alüminyum fabrikasındayız. Şöyle Tuna Alüminyum firması için havalandırma bacamız. Cihazımızı Tuna Alüminyum fabrikasının havalandırma şeyi için kullanacağız.
Beyaz Saray biraz yamulmuş. Onu düzeltiyorsun.